Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Şok on iki Şubat iki bin yirmi beş kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, temizlik, kozmetik ve gıda ürünlerine bakacağız. İlk sırada Sevgililer Günü çiçek aranjman çeşitleri var. yüz kırk dokuz lira. Elseve Hydra şampuan üç yüz doksan mililitre yüz lira. Elsev'den saç kremi de olacak üç yüz altmış mililitre yüz lira. Ve yine Elsev'den sıvı saç serumu var. yüz elli mililitrelik spreyler yüz otuz beş lira. Tursil'den jel deterjan indirimde olacak iki bin yüz kırk beş mililitrelik şişeler yüz yirmi dokuz lira. Omo deterjan çeşitleri var. bin altı yüz doksan mililitrelik sıvı çamaşır deterjanları yüz yetmiş bir lira. Domestos'tan da dağ esintisi çamaşır suyu üç bin iki yüz kırk mililitrelik bidon yüz yirmi yedi lira. Kotex ince günlük ped var parfümsüz otuz dörtlü paket otuz üç lira. Duru'dan sıvı sabun çeşitleri beş yüz mililitrelik seçenekler kırk iki elli. Perwoll'den de sıvı deterjan çeşitleri indirimde olacak iki bin altı yüz doksan beş mililitrelik seçenekler yüz seksen altı lira. Mintax'tan kireç ve pas çözücü var bir litrelik şişe yirmi sekiz lira. Yine Kotex'ten normal ya da gece pedi çeşitleri var. sekizli, altılı seçenekler kırk bir lira. Palet saç boyası çeşitleri her biri doksan lira. Morfose Ultra Strong saç spreyi olacak iki yüz elli mililitre doksan dokuz lira. Not markasından ürünler bu hafta Şok Market'te. Ruj çeşitleri var seksen dokuz lira. Not'tan B B krem ve kapatıcı mini set ikili paket yüz dokuz lira. Not marka fondöten çeşitleri yüz yirmi dört lira. Pia'dan saç fırçası çeşitleri olacak farklı renkleri var yüz yirmi dokuz lira. Monamor'dan pompalı aseton yüz yetmiş beş mililitre otuz lira. Yine Not'tan lip gloss çeşitleri farklı renk seçenekleriyle adet fiyatı yetmiş dokuz lira. Jagler'den elli mililitrelik parfüm, yüz mililitrelik deodorant set olarak satılacak yüz doksan dokuz lira. Rebul'dan da elli mililitrelik parfüm, yüz elli mililitrelik deodorant set. Erkekler için bu setler yüz yetmiş dokuz lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Adam Blue erkek parfümü yüz mililitrelik şişeler yüz kırk dokuz lira. Caldion'dan kadınlar için deodoran ya da Jagler erkek deodoranları ikili olarak satılacak. iki tane yüz elli mililitre yüz yirmi dokuz lira. Veet'ten klasik tüy dökücü krem yüz mililitre ya da klasik ağda bandı on ikili kutu. Ne alırsan doksan yedi lira.
Nivea'dan el ve vücut bakım kremi çeşitleri var. iki yüz elli mililitrelik seçenekler yetmiş dokuz lira. Lady Club vücut spreyi çeşitleri de olacak iki yüz elli mililitrelik şişeler altmış sekiz elli. Selenes arındırıcı ve canlandırıcı tonik iki yüz mililitrelik yüz on dokuz lira. Monamor'dan Super Size Maskara doksan dokuz lira. Niş kadın parfümü var elli mililitrelik kalp model şişesiyle yüz dokuz lira. Yumak makyaj temizleme mendili olacak yirmili paketler otuz iki lira. Garnier'dan makyaj temizleme suyu dört yüz mililitrelik şişe yüz dokuz lira. Selenes yüz yıkama jeli de olacak iki yüz mililitre yüz kırk dokuz lira. Bebelent bakım örtüsü onlu paketler elli lira. Kotex Ultra normal yirmi dörtlü ya da gece on altılı seçenekler her biri doksan altı lira. Bebelent Sensitive çamaşır yumuşatıcı var bir buçuk litrelik şişe altmış beş lira. Bebelent Sensitive çamaşır deterjanı da olacak bir buçuk litrelik yine doksan dokuz lira. Gelelim yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak kasa indirimlerine. Koska pekmezi var, Harnup pekmezi yedi yüz gramlık şişe yüz yirmi iki lira yerine altmış dokuz lira. yirmi beş lira üzeri alışverişlerinizde Torku çıtır gofret var iki yüz kırk gramlık paket seksen dokuz lira yerine kırk dokuz lira. Yine yirmi beş lira üzeri alışveriş yerinizde Finish bulaşık makinesi kapsülü Quantum Max ellili ya da Ultimate Plus kırk beşli seçenekler beş yüz yirmi dokuz lira yerine iki yüz kırk beş lira. yirmi beş lira üzeri alışverişlerinizde Pure Baby'den ıslak havlu dört tane ellili kutu yetmiş beş lira yerine kırk dokuz lira. yirmi beş lira üzeri alışverişlerinizde bir diğer ürün Fusti şeftali aromalı soğuk çay dört tane bir litre yüz elli iki lira yerine yüz beş lira. İndirimli gıda ürünlerine de bakalım bu hafta şokta. Altın Kılıç gurme eski kaşar peyniri üç yüz gramlık paket doksan dokuz lira. Aptamil çocuk devam sütü çeşitleri var iki yüz elli mililitrelik yüz seksen yedi lira. Keskinoğlu, Gedik, Banvit gibi markalardan piliç şinitzel var. yedi yüz gramlık seçenekler yetmiş beş lira. Süperfresh'ten pizza tost çeşitleri olacak klasik ya da cheddarlı iki yüz gram her biri kırk dokuz lira. Dana kavurma çeşitleri var farklı farklı markalardan iki yüz elli gram yüz doksan dokuz lira. Kovandan süzme çiçek balı sekiz yüz elli gramlık cam kavanoz yüz yetmiş dokuz lira.
Besel'den zeytinyağlı kase margarin olacak iki yüz elli gram otuz beş lira. Mis'ten tam yağlı üç dilimli olgunlaştırılmış inek beyaz peyniri toplamda beş yüz yirmi beş gram, fiyatı da yüz yirmi yedi lira. Lio'dan kuru sele siyah zeytin beş yüz gramlık cam kavanoz doksan dokuz lira. Lio'dan çizik yeşil zeytin de var. dört yüz gramlık kavanoz altmış lira. Banvit, Gedik, Keskinoğlu gibi markalardan piliç nugget çeşitleri üç yüz gram her biri otuz yedi elli. Uno üç katlı pastaban kakaolu pasta tabanı seksen iki elli. Doktor Oetker'den toz karışım revani beş yüz gramlık kutu kırk beş lira. Doktor Oetker çikolata sos olacak doksan sekiz gram yirmi dört lira. Ülker Hobi krem çikolata var üç yüz elli gramlık kaseler elli lira. Nescafe Express soğuk kahve çeşitleri orijinal ya da çikolatalı iki yüz elli mililitre otuz dokuz elli. Anadolu mutfağından yeşil mercimek var bir kilogram elli dört elli. Mis'ten Mihaliç peyniri var tam yağlı ürün üç yüz elli gramlık paket doksan sekiz lira. Fusti egzotik meyveli soğuk çay bir litrelik şişe otuz dört elli. Evet arkadaşlar, bu şekilde olacak Şok Market on iki Şubat kataloğunu inceledik. Temizlik, kozmetik ve gıda ürünlerini inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.